Tabii bazen böyle bazı şeylerin olması gerekiyor Allah tarafından. Neden diyeceksin mesela? Örnek veriyorum. Gazze'de birçok çocuk annesini ve babasını kaybetti. En son izlediğim bir videoda iki tane kardeş birbirine sarılmış ağlıyordu. Bu Gazze için değil sadece. Ukrayna için de geçerli. Rusya için de geçerli. Yani Suriye için de geçerli. Birçok insan birçok şeyini kaybetti. Türkiye için de geçerli. Depremde tanıdığım birçok insan birçok şeyini kaybetti. Ailesini kaybetti. Malını mülkünü kaybetti. Umudunu kaybetti. Bak, umudunu kaybetti diyorum, anladın mı? Umudunu kaybetmek aslında her şeyini kaybetmek demek yani. Şimdi mesela Bursa'da yangınlar var. Allah tabii hiçbir yerde bunları yaşatmasın, göstermesin. Ama şöyle bir şey var mesela. Canınız yandığı zaman mı başkalarının acısını hissediyorsunuz? Yani yumurta göte geldiği zaman mı? Ya da bir yerlerinizden bir şeyler koptuğu zaman mı? Bir şeyleri kaybettiğiniz zaman mı canınız acıyor? O zaman mı başkalarının duygularını hissedebiliyorsunuz? Depremde de birçok insanlar öldü. Yani kendini bir sikim zanneden orospu çocuğu, zengin bir orospu çocuğuyla bir çöpçü aynı çadırın içinde, aynı ateşin başında 2 ay beraber yaşadı. Allah yaşatıyor abi. Allah yaşatıyor. Bazı musibetleri Allah bize veriyor ki bazı şeyleri böyle anlamamız için. Aslında diyor ki siz hiçbir şeysiniz yani, anladın mı? Siz hiçbir şeysiniz. Sizi ben yarattım, sizi ben yok ederim diyor. Anlayabilene. Biraz ağır olmuş olabilir, fark etmiyor. Canınız yandığı zaman mı başkalarının acısını hissediyorsunuz?